Çek. Bir dakika çek sen çek. Çek sen o çek. Sen niye izin vermiyorsun? Sebep ne? Sebep ne? Sebep bunu açıklayacak. Problem ne? Sen benimle ilgili. Haber alma hakkımı engelleyemezsin. E bırak o zaman. Hayır siz yapıyorsun. Niye engelliyorsun? Sebep ne? Sebep ne? Sebep ne? Sebep. Hayır sebep ne? Niye engelliyorsun orada arkadaşlar? Hayret bir şey ya.
Toplu fotoğraf için Sayın
Yasak mı? Yasak mı? Yok yasak. Bak arkadaşlar oradan çekiyorlar.
Çek
Ha bir dakika arkadaş ya, hayret bir şey ya. Şenol. Çek bakayım buraya çek. Hayret bir şey ya.
Beyefendi sakin olun. Sakin olun.
Ya, ya niye izin vermiyorsun kardeşim? Hayır niye izin vermiyorsun?
Sakin olun.
Sebep ne? Niye vermiyorsun izin? Sen niye? Çeksene sen. Hayır. Olur mu ya? Ya bir dakika ya. Çek. Bir dakika çek sen çek. Çek sen o çek. Sen niye izin vermiyorsun? Sebep ne?
Lütfen beyefendi.
Sebep ne? Sebep bunu açıklayacak. Problem ne? Sen benimle ilgili. Haber alma hakkımı engelleyemezsin. E bırak o zaman. Hayır siz yapıyorsunuz. Niye engelliyorsun? Sebep ne? Sebep ne? Talimat aldınız öyle mi? Ya, çek. Bir dakika çek sen çek. Çek sen o çek. Sen niye izin vermiyorsun? Sebep ne? Sebep ne? Sebep bunu açıklayacak. Problem ne? Sen benimle ilgili. Haber alma hakkımı engelleyemezsin. E bırak o zaman. Hayır siz yapıyorsunuz. Niye engelliyorsun? Sebep ne? Sebep ne? Sebep ne? Sebep. Hayır sebep ne? Niye engelliyorsun orada arkadaşlar? Hayret bir şey ya.
Toplu fotoğraf için Sayın Müdürümden.
Sahneye ödül vereceği esnada diğer arkadaşlar diğer kısımdan çıkıp görüntü alırlarken özellikle bana yönelik iki tane bodyguard oluşturdu. Bu bodyguard'ın bir tanesinin de yeni Rize'ye aldırdığı Yalova'daki müdür yardımcısı olduğunu öğrendik. Şimdi bu üslup niye böyle Sayın Valim? Eğitim müdürünün halkın haber alma, yayma hakkını engellemeye hakkı yok.
Şimdi
Bir cumhurbaşkanının memleketinde basın özgürlüğüne özellikle önem verdiğini iddia eden Cumhurbaşkanının memleketinde gazetecilere bu yönelik saldırıyı biz kınıyoruz.
arkadaşlar siz ilk defa basın mensubu görevi yapmıyorsunuz. Bu işe ömrünüzü vermiş insanlarsınız.
Evet, otuz beş.
otuz beş yıl ömrünüzü vermiş insanlarsınız. Bu tür törenlerde bazen bu tür aksaklıklar meydana gelebilir. Törenin doğası gereği. Bunları öyle değerlendirmek lazım.